Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Yoğun talep üzerine bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Sevgili arkadaşlar, YouTube bölümünde biliyorsunuz ki katıl butonu var. Katıl butonuna bastığınız andan itibaren hemen yan tarafında rüyalara cevap kısmı çıkar. Bu rüyalara cevap kısmını size kısaca anlatmak isterim. 8 adet rüyanızı sorabilirsiniz orada. Katıldıktan sonra tabii ki her hafta 2 tane. Perşembe ve pazartesi günleri olmak üzere. Sevgili kardeşlerim, yoğun talep eğer çok artarsa biz bunu her gün yapmaya da çalışacağız. Her gün sizlerle olmaya da devam edeceğiz. Oradan gelen kazancı Allah nasip ederse masraflar çıktıktan hemen sonra minik kardeşlerimize, gerek öğrencilerimize, maddi durumu elverişsiz olan kardeşlerimize elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya inşallah sizlerle beraber çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda buradan şunu da söylemek isterim. Bizim hazırlamış olduğumuz bazı özel videolar ve içerikler var. Bunları siz çok iyi biliyorsunuz. mehmeteminkirgil.com sitemizde de burada YouTube'da görmüş olduğunuz videoların bazılarını orada göremeyeceksiniz. Orada görmüş olduğunuz bazı videoları da YouTube sayfamızda göremeyeceksiniz. Neden mi? Çünkü oraya ayrı özellikle içerikler de hazırlamayı düşünüyoruz. mehmeteminkirgil.com'a ve YouTube'da da zaten özel içerikler sizlere sunmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda gerek Instagram'da gerek burada YouTube kanalımızda yine sizlerle olmaya devam ediyoruz. Katıl butonunda olmayan kardeşlerimizin rüyalarını da yorumluyoruz. Aynı zamanda kendileri görmüş olduğu rüyaları oradan videoları izleyerek cevabını bulamazlarsa altına yazıyorlar. Zaten biz orada her bir videonun altında birkaç tane arkadaşımıza yine cevap vermeye çalışıyoruz. Sevgili kardeşlerim, bu videoyu çekmemizin amacı sizden gelen yoğun talep üzerineydi. Tüm kainatı sınırsız yaratan Yüce Allah'a emanet eder, sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi yollar. Allah'a ısmarladık derim kardeşlerim.